iki bin on sekizdeki Cumhurbaşkanlığı seçimleri Türkiye siyasetinde eşi benzeri görülmemiş bir kampanya sürecine sahne oldu. O dönemki adıyla Halkların Demokratik Partisi'nin adayı Selahattin Demirtaş da bu yarışta yer almıştı. Ancak onun kampanyası diğer adaylardan çok farklı koşullarda yürütülüyordu. Nedenini kendisinden duymak gerek.
dört Kasım iki bin on altı tarihinde on iki milletvekili arkadaşımla birlikte yasalar ayaklar altına alınarak cezaevine konulduk. yirmi ayı aşkın süredir hukuksuz bir şekilde burada tutuluyorum.
Demirtaş, Türkiye tarihinde cezaevinden seçim kampanyası yürüten ilk Cumhurbaşkanı adayıydı. New York Times'a yazdığı yazıya da cezaevindeki hücremden Türkiye Cumhurbaşkanlığı için yarışıyorum başlığını atmıştı. iki bin on sekiz seçimlerinde yüzde sekiz virgül dört oy aldı. Bir önceki seçimde ise Kürt siyasi hareketinin tarihindeki en yüksek oy oranını yakalamıştı. Ancak kısa bir süre sonra kendisini cezaevinde buldu. Yaklaşık dokuz yıldır tutuklu. Her ne kadar geçen yıl aktif siyaseti bıraktığını açıklasa da cezaevinden gönderdiği mektuplar ve yazılarla gündeme dair fikirlerini kamuoyuyla paylaşmayı sürdürüyor. elli iki yaşındaki Selahattin Demirtaş'ın hikayesine biraz daha yakından bakalım. on Nisan bin dokuz yüz yetmiş üçte Elazığ'ın Palu ilçesinde dünyaya geldi. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi ailesi için bir dönüm noktası oldu. Bazı aile bireyleri tutuklandı. Onu siyasete yönelten en önemli olaylardan biri bin dokuz yüz doksan birde Halkın Emek Partisi Diyarbakır İl Başkanı Vedat Aydın'ın kaçırılıp iki gün sonra ölü bulunmasıydı. Demirtaş'ın da katıldığı cenaze töreninde çıkan olaylarda güvenlik güçlerinin ateş açması sonucu birçok kişi hayatını kaybetti. Daha sonra Hürriyet gazetesine verdiği bir röportajda o gün yaşadıklarının hayatının dönüm noktası olduğunu anlatacaktı. bin dokuz yüz doksanların başı Demirtaş'ın kendi ifadesiyle dağa çıkıp çıkmama arasında bocaladığı yıllardı. Bir yaş büyük ağabeyi Nurettin Demirtaş ise bin dokuz yüz doksan birde P K K'nın gençlik yapılanmasına üye olduğu gerekçesiyle gözaltına alındı. on bir yıl hapis yattı, ardından Demokratik Toplum Partisi eş genel başkanlığı yaptı ve iki bin dokuzda P K K'nın Kandil kadrosuna katıldı. Selahattin Demirtaş bin dokuz yüz doksan dörtte Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Bir süre serbest avukat olarak çalıştı. İnsan Hakları Derneği, Uluslararası Af Örgütü ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nda görev aldı. bin dokuz yüz doksanlarda özellikle Güneydoğu Anadolu'daki çatışmalar, kayıplar ve işkence iddiaları ile ilgili raporlar hazırladı. Siyasi yaşamı iki bin yedide Diyarbakır'dan milletvekili seçilmesiyle başladı. Mecliste Demokratik Toplum Partisi'nin grup başkan vekilliği yaptı. D T P eş genel başkanı oldu ve Hakkari'den milletvekili seçildi.
iki bin on dörtte Halkların Demokratik Partisi'ne H D P katıldı, Figen Yüksekdağ ile birlikte eş genel başkan seçildi. Aynı yıl Cumhurbaşkanlığı seçiminde H D P'nin adayı olarak yüzde ona yakın oy aldı ve üçüncü sırada yer aldı. altı sekiz Ekim iki bin on dört Kobani olayları Demirtaş'ın siyasi kariyerinde dönüm noktası oldu. Olaylarda otuz yedi kişi hayatını kaybetti ve hükümet bu olaylardan H D P'yi sorumlu tuttu. Demirtaş'ın en çok hatırlanan çıkışı ise on yedi Mart iki bin on beşte H D P grup toplantısında yaptığı "Seni başkan yaptırmayacağız" sözleriydi. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde hem İstanbul'dan milletvekili seçildi hem de H D P'yi yüzde on üç oy oranıyla seksen milletvekili çıkararak tarihinin en başarılı sonucuna taşıdı. O dönem siyasi gücünün zirvesindeydi. Seçim öncesinde televizyon programlarında bağlama çalıp türkü söyleyerek geniş bir kesimin sempatisini kazandı. Ancak yedi Haziran bir Kasım iki bin on beş arası dönem Türkiye'nin en kanlı süreçlerinden biri olarak tarihe geçti. Suruç katliamı, Ceylanpınar'da iki polisin öldürülmesi, çözüm sürecinin sona ermesi, Güneydoğu'daki şehir çatışmaları, sokağa çıkma yasakları ve Ankara Garı katliamı bu dönemde yaşandı. bir Kasım seçimlerinde H D P'nin oyu yüzde ona, milletvekili sayısı ise elli dokuza düştü. Demirtaş dört Kasım iki bin on altıda tutuklanarak Edirne F tipi cezaevine gönderildi. Terör örgütü üyeliği, terör propagandası ve halkı kin ile düşmanlığa tahrik suçlamalarıyla yargılandı. Cezaevinden yürüttüğü iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı kampanyasında dört milyondan fazla oy aldı. iki bin yirmide Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi A İ H M, Demirtaş'ın tutukluluğunun siyasi amaçlı olduğuna hükmetti ve Türkiye'nin sözleşmeyi ihlal ettiğini belirterek derhal serbest bırakılmasını istedi. Ancak karar uygulanmadı. H D P iki bin yirmi üç seçimlerine Yeşil Sol Parti çatısı altında Emek ve Özgürlük İttifakı ile girdi ve Cumhurbaşkanlığı için aday göstermeyip Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Seçimlerin kaybedilmesi Demirtaş için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Sonrasında aktif siyaseti bıraktığını, mücadeleyi dışarıdan sürdüreceğini açıkladı. iki bin yirmi dörtte Ankara yirmi iki Ağır Ceza Mahkemesi Demirtaş'ı Kobani davasında kırk iki yıl hapis cezasına çarptırdı. Mahkeme, altı ila sekiz Ekim olaylarındaki ölümlerden doğrudan sorumlu tutmasa da halkı protestoya çağırdığı için suçlu buldu. Ancak Demirtaş tüm süreç boyunca suçlamaları reddetti. Davayı demokratik siyaseti tasfiye etme girişimi olarak nitelendirdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Türkiye'nin Demirtaş'ın haklarını ihlal ettiğine yönelik kararını onayladı ve tahliye kararını kesinleştirdi.
Ardından M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Demirtaş'ın tahliyesi ile ilgili Türkiye için hayırlı olacaktır açıklamasında bulundu. Demirtaş, Başak Demirtaş'la evli ve iki çocuk babası. Cezaevindeyken üç kitap yazdı. dokuz yıl süren tutukluluğunun ardından yeniden aktif siyasete dönüp dönmeyeceği bilinmiyor. Ancak karar ne olursa olsun Kürt siyasetinde etkisi ve sözü dikkate alınan bir isim olarak kalacağı kesin.